Bedava ve ekstra bir ürün.
<laughs> Evet, Bursa'da İskender yemeye geldik. Nereye geldik? Tabii ki de Kebapçı Hüseyin'e geldik. Aslında herkes diğer dükkanları, hani mavi dükkanı falan öneriyor ama oralar herkesin gittiği çok meşhur yerler. Burası ise gizli kalmış lezzetlerden biri Kebapçı Hüseyin. Şimdi gireceğiz ve kebabımızı yiyeceğiz. İskender kebabımızı yiyeceğiz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Başka bir adamı Fatih zannettim. <laughs> Az kalsın yanlış arabaya biniyordum. Doğru araba geldi. Oğlum ne oldu inanamazsın. Arabanın dibine kadar girdim, öndeki arabanın. Sen zannettim adam içeriden el kol yapıyor.
Ne dedi adam?
Abi özür dilerim dedim, geri döndüm.
Ne çekiyorsun oğlum?
Evet. Geldik o meşhur yemeğe, İskender'e. Bugün İskender yemeye gidiyoruz. Biraz tuzlu olacak bizim için ama yine de denemeye değer. Anılar. Evet. İşte bu çeşme.
O çeşme demiştik. Yine buz gibi be, ey mübarek.
Harbiden yine buz gibi su. Hoş bulduk abi, kolay gelsin. Çekeceğim abi, çekeceğim, geleceğim. Önce burayı bir alayım.
Efendim? Geliyor. Verdim ya şimdi.
İskender'in eti burada böyle ustanın usta ellerinde hazırlanıyor.
Trabzon mu?
Maşallah maşallah.
Sizin orada da çok güzel ya.
Biz gidemiyoruz ya. Çok uzak ya bir de.
Erzincan'a gittin mi Erzincan'a?
Erzincan'a gitmedim abi ya.
Orada da çok güzel.
Evet. Beklenen adam geldi.
Neredesin oğlum, öldük açlıktan ya.
Of.
Tereyağı kokusu beni buraya getirdi.
Tereyağı kokusunu koklayarak geldin mi?
Takip ettim. Otoparkta kayboldum. Sonra tereyağının kokusu gelince
Yer bulamadın mı?
bu otoparkı buldum ama ön tarafına koydum.
Yine bir buçuk. Bir buçuklu seçimler başladı.
Evet, çünkü Hüseyin abinin yerine geldik. Kebapçı Hüseyin'e.
Bursa'da İskender bayağıdır yiyememiştik. Hani İskender videosu en azından çekememiştik.
Evet. Aynen. Bursa'dayız, nasıl İskender çekmeyiz şimdiye kadar.
Ya şimdi şöyle bir şey var.
<laughs>
Herkes İskender deyince ya mavi dükkana gidiyor ya İskender'in yerine gidiyor.
Tabii. Uludağ
Garaja gidiyor.
Yani
kebapçısı var garajda.
Eski garaja gidiyor.
garajı Uludağ kebapçısına gidiyor.
Aynen.
Ama onlar zaten ismi olan yerler.
Bunlar herkesin bildiği yerler aslında ama burası Kebapçı Hüseyin de
Aynen, herkesin bildiği yerler.
Fena
Gerçek Bursalılar biliyor yani.
hakikaten
Aynen. Lezzet olarak da onlardan hiçbir farkı yok.
gerçek Bursalıların bildiği yerlerden biri.
Aynen.
Kebapçı Hüseyin.
Benim ilk öğünüm olacak bugün.
Fatih'in ilk öğünü. O yüzden ne söyledin sen? 1,5 mu?
1,5 söyledim. Arkadan bir tane daha 1,5 söylemeyi düşünüyorum.
Harika. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum oğlum artık.
3'e kadar gider.
Yine formunda. Berk sen 1,5 söyledin.
Ben de 1,5'la başladım.
1,5.
Ya bu böyledir ama pideli köfte, İskender, bunların olayı bence minimum 1,5 yani.
Değil mi? 1,5. Ama biz pideli köftede şeyi yaşamıştık. 1'e 1,5 et mi?
Bunda yaşamayacağız.
Bunda yaşamayız.
Bunda kesinlikle yaşamayacağız.
Bunda öyle bir şey yok. Bunda öyle bir şey yok.
Aynen.
Bunda bol etli ve bol tereyağlı.
Hatta ortaya bir tane daha bir de söyleriz yani.
Bol tabii. Zaten
Ortaya bir.
Ha.
en son şey getiriyorlar ya.
Tabii ikram geliyor.
İkram geliyor böyle
Şimdi onları evet yerken anlatacağız. Burada ikram olayı da bol.
Onları yerken bol bol her şey çok güzel burada.
Hiç kaçırmıyorlar.
İçecek mi söylediniz?
İçecek söylemedik.
Kola söyleriz ya. Şıra aslında bunun yanında şıra da içilir de çok.
Kola mı söyleyeceksin?
Ben kola söyledim.
Nasıl ya, İskender'le kola mı içilir abi?
Oğlum yoğurtlu geliyor zaten.
<laughs>
<laughs> Ayran içilmez. Şıra içilir aslında da.
Şey gibi, kavurmayla kola mı içilir kardeşim?
Aynen.
<laughs>
Kola kola. Ben de şıra içilir de şıra ben de çok sevmem yani.
Evet. Benim çok aram yok ya şırayla. Üzüm suyu falan filan ama. Ne oldu, korktun mu?
Of, gene açtım be.
<laughs>
Yo.
<laughs> Yine açtın.
Baksana dumanı üstünde.
Dumanı tüten kola. Hadi yine yapıyorsun bu sporu.
Yapıyoruz sporu.
Buradan Coca-Cola'ya sesleniyoruz.
Sponsor istiyoruz.
Evet, sponsor istiyoruz. Masamıza ikramlar geldi. Domates, karpuz ve Kemalpaşa tatlısı. Bunlar İskender söylediğinizde burada masanıza ikram olarak geliyor. Şöyle domates.
Berk dayanamaz Kemal Paşa'ya.
Kemalpaşa Berk.
Hiç benlik değil.
Hiç senlik değil.
Benlik değil.
Duymasın Kemalpaşalılar.
<laughs> Benim
Neyse Allah'ta
Kemal Paşa'ları karşıma almak istemiyorum ama.
arkadaşım var Kemal Paşa'da.
<laughs> Fatih var da burada kaydırır hepsini.
Ben de çok sevmem bu arada. <laughs>
Fatih sevmem diyorsa bir şeyi kesin <laughs>
Fatih sevmem diyorsa içinde yer.
Bir tane
Sorsuz takılıyorum.
Sponsora hayır, madem sponsoru yok.
Madem yok.
Coca-Cola etiketi çıkar.
Bunu alın, su verin.
Bu da
Şeyde Yahşi Batı'da yapıyorlardı ya Cem Yılmaz.
<laughs> aynen.
Kola yapıyordu ya.
Meyan kökü şerbet.
<laughs> Soğuk içini izliyor ya orada. Bırak lan nasıl içerler sıçsınlar diyor ya.
Nasıl? Şahane. Aziz, güğüme şey yazayım mı? Soğuk içiniz. Bırak ulan. Milleti zapturapt altına alma. İster soğuk içer, ister sıcak.
Gel abi. Bekle.
Evet, bizimkiler geldi galiba. Oo.
Bir oraya.
Biri benim abi. Herkesin cüssesine göre. Fatih'e 1,5 geldi. Berke de. Bu da benim birim. Teşekkür ederiz abi, sağ olasın. Öf. Yılan gibi görünüyor. Şimdi bunlara tereyağı gelecek mi?
Tabii tabii.
Aa, tereyağı da geldi.
Çek çek, sen bu taraftan çek.
Hemen çekeyim abi. Nasıl dersen. Evet, tereyağı da servis ediliyor. Oy oy oy.
Aman aman aman.
Eyvallah usta, eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Ustamızın ikramıdır. Afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olasın abi. İkram geldi, ne geldi? Şıraya benziyor.
Şıra geldi.
Evet. Uf Fatih, hemen gömüldün ha.
Ya açım oğlum.
<laughs> Nasıl?
Ben bayağıdır yemiyordum ha İskender. En son hatta burada yedim bak ben Hüseyin abi yedim.
İskender'i mi?
Evet.
Nasıl?
Mükemmel.
Efsane mi? Oo, biraz zor.
Benim de en az 2 ay olmuştur gelmeli buraya.
2 ayda bir İskender yiyorsun ha. İyisin Berk. Zenginsin o zaman ha.
Seviyoruz diyelim.
Of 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 Fatih. Sen hiç konuşmayacağım bugün. Sen neyse ikinci porsiyonda konuşmaya başlarsın. Sen bir öndeki 1,5'u ye. Bursa'nın en sevilen lezzeti hiç şüphesiz İskender. Biz de Kebapçı Hüseyin'e geldik İskender yemeye. Şöyle ben bir porsiyon söyledim. Şöyle bir etinden bir alayım bakayım.
Biberler acı mı?
Yerken konuşmak istemiyorum ama bu lezzet adamı konuşturur. Etin tadı bambaşka geliyor. Tereyağının tadını ise gerçekten anlatamam. Gerçi tereyağının kötüsü yok ama her biri farklı oluyor. Hele ki İskender'in etiyle buluştuğunda inanılmaz bir lezzet ortaya çıkıyor. Ben yemeye devam ediyorum.
Şimdi tereyağı demişken burada Berk de bize şöyle bir bilgi verdi. Berk, burada nasıl bir tereyağı kullanılıyordu?
Keçi tereyağı kanka.
Keçi tereyağı.
Keçinin tereyağı aynen.
Keçi sütünden o zaman.
Keçi sütünden.
Abi inanılmaz lezzetli ya.
O yüzden zaten tadına tat katan da biraz da o bence.
Evet. Hele ki etle buluştuğunda.
Az yoğurt lütfen.
Evet, hemen yoğurt ikramı da geldi. Eyvallah usta, teşekkür ederiz.
Sağ olasın.
Hiç hayır demiyorsun ikramlara be.
Değil mi?
Ha? Hiç hayır demezsin.
Bedava ve ekstra bir ürün. <laughs>
Yine dibini getirmişsin be Fatih. Ama koladan <laughs> bir yudum bile almamışsın.
Kanka yoğurt çok güzel çünkü. Yoğurt ne yoğurdu Berk?
Yoğurt efsane değil mi? Yoğurt hakkında <laughs> bilgin var mı?
Manda.
Yoğurt hakkında yalan konuşmayayım, bilgim yok.
Manda yoğurdu.
Manda yoğurduna benziyor. Evet.
Ama et şey, kuzu, koyun, dana karışık.
Etin öyle bir olayı mı var?
Tabii.
Hadi ya.
Eskiden kuzu koyundu.
Şimdi evet, İskender'in
Sonradan dana da eklenmeye başladı. Dışarıdan gelenlere ağır geliyor çünkü.
doğru kokabiliyor et değil mi?
Yo diye kalktık ya.
Hangi dışarıdan?
Şehir dışından gelenler.
Yerli turistlerimiz.
<laughs> Yalnız etin müptelası nasıl kendini belli ediyor hemen. Bütün çeşitleri geçmişten geleceğe öğrenmiş.
Tabii tabii Bursa'mızın efsane yemeği.
Oo, sen de tabağın sonuna gelmişsin Berk. Hani arada yemek yemek için kamerayı kapatıyorum ama masaya da sürekli ikramlar, bir şeyler geliyor. Yoğurt geliyor, ne bileyim. İçecek geldi, şıra geldi, tatlılar geldi.
Tatlı geliyor.
Şimdi de pide geldi. Herhalde bu dibinde kalan tereyağları sıyırmak için. Sıyırır mısın dibini?
Sıyırırım. <laughs>
<laughs> İskender yemeği biz normalde Bursa'daki İskenderciler herkesin bildiği belli başlı yerler var ama Kebapçı Hüseyin de onlardan biri. Hatta gizli kalmış bir lezzet aslında Kebapçı Hüseyin. Eti nasıldı kanka? Kuzu, koyun ve dana karışık değil mi?
Evet.
Burada şöyle bir özellik var. Burada Kebapçı Hüseyin'in kullandığı ette kuzu, koyun ve dana etinin karışımından oluyor. Yoğurtlarında da pardon tereyağlarında da keçi tereyağı, keçi sütünden elde edilen bir tereyağı kullanıyorlar. O yüzden bunun tadı birazcık da diğerlerine göre çok aromatik ve lezzetli diyebilirim. Biz söyledik, yedik, bize afiyet oldu. Buraya gelecek olan herkese de şimdiden afiyet olsun diyorum. Ne yapıyorsun ya? Bırak şurada bir rahat rahat dibini sıyıralım ya. Abi şunu böyle yapmadan bu işin tadı çıkmaz.
Oo. Kardeşim yalnız senin daha çok var yolun var bak. Gel Berk gel.
Bir Fatih'e baksana. Bak ben onun daha öğrencisiyim.
Şu tabağın temizliğine bak.
Evet. Fatih bulaşıkçıları da düşünüyor. Onlara masraf çıkarmıyor.
Bu sıcak havada yedik ya bir buçuğu.
İskender için her yol <laughs> mübahtır yani.
Abi bir kaşık ister misin yani? Şunun dibini böyle bırakamam yani.
Bir şey değil mi? Şu an kış olsaydı yemin ederim bir tane daha bir buçuk yerdim.
Değil mi?
Yerdim yani. Çok açtım.
Evet, tatlılar burada öksüz kalmış Fatih.
Dur bir tadına bakalım ya.
Hemen bir bak bakayım.
Kemal Paşa.
Oo, paramparça.
Harika.
Al elini onu, al artık o.
Helva gibi.
Sana kürdan yakışmıyor zaten.
Sana evet.
<laughs>
<laughs> Hoppa. Oh, yarasın.
Şöyle sos kürdanla bakın tadına efendim.
Eyvallah abi, çok sağ olsun. Tabakların tam bittiği anda ikram geldi.
Bir şey değil mi? Kemal Paşa çok hafif yalnız ha.
Ha.
Az şekerli valla çok güzel.
Abi. Hadi bakalım şunların tadına bakın.
Oğlum sana kürdan yakışmıyor dediniz. Ben kürdan
Evet, sana kürdan yakışmıyor Fatih, sen elle devam abi. Oo, nasıl bak nasıl yutuyor be. Bak sen de nazik nazik az önce 1,5 gömdün, tereyağın dibini sıyırdın.
Ama tam her şey bitmişken son hak gelince dayanamadım.
Kürdan. Son bir can.
Son bir canım.
Bunda kuzu yok.
Usta bu şira değil mi? Üzüm suyu. Şöyle ikram geldi biz de. Durun bir tadına bakalım şöyle.
Şurayı silsene abi. Damlamış.
Şiralar doldu.
Şat oldu bunlar. <laughs>
Arkadaşlar bir için bakalım. Nasıl?
Süper.
Fena değil.
Benim için normal bir...
Yani çok şekerli bir içecek değil.
Değil aynen. Bastırır ama
Ama herkesin de sevebileceği bir içecek değil yani tat olarak. Yine de güzel. Ben mesela içerim.
oraları izlemiş yani.
Nasıl yapılır getirmiş Türkiye'ye.
Tabii ben bu işi demiş Türkiye'de yaparım demiş. Türkiye'ye dönmüş zaten öğrendiği gibi.
Kim o Berk?
Mükemmel ya.
Haldun Dormen.
Senin yakınlığın var galiba Haldun Bey'le.
Var var. Benim dedemin kankalarından.
Haldun Dormen Türkiye'ye neredeyse tiyatroyu getiren adamlardan biri.
Biz ne konuşalım?
Yani şöyle adam
Şimdi Ahmet Vefik Paşa'nın oradayız ya.
Aynen.
arkamızda hemen Ahmet Vefik Paşa, buradan çıkıp tiyatroya gitmeyi düşünüyoruz. Haldun Dormen'in Netflix'te belgeseli çıkmış. Berk onu anlattı bize birazcık. Adı Yaparsın Şekerim, Netflix'e çıkmış. Berk izlemiş, bize öyle bir anlattı ki şu hemen arkamız Ahmet Vefik Paşa Tiyatrosu. Bursa'da herkes bilir. Birazdan oraya gidip oyun bakacağız. <laughs> Belki biz de tiyatro aşkımızı böyle bastırırız. Ama izleyin, biz izleyeceğiz. Siz de mutlaka izleyin.